Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ebu Said Sa'd bin Malik bin Sinan el-Hudri radıyallahu anh'un rivayet ettiği bir hadis. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Kâle kâne fî men kâne qablekum raculun katele 99 nefsen فسأل عن أعلم أهل الأرض فدل على راهب فأتاه فقال إنه قتل 99 نفسا فهل له من توبة فقال لا فقتله فكمل به 100. Sizden önceki kavimlerden bir adam vardı. Tam 99 kişiyi öldürmüştü. Yeryüzünün en bilgin adamını sordu. Araştırdı, ona bir rahibin yolunu gösterdiler. Adam rahibin yanına gelerek 99 kişiyi öldürdüğünü, bunun tevbesi olup olmadığını sordu. Rahip de hayır yok dedi. Bunun üzerine adam rahibi de öldürerek sayıyı 100'e tamamladı. ثم سأل عن أعلم أهل الأرض فدل على رجل عالم فقال إنه قتل 100 نفس فهل له من توبة؟ فقال نعم ومن يحول بينه وبين التوبة انطلق إلى أرض كذا وكذا فإن بها أناسا يعبدون الله تعالى فاعبد الله معهم ولا ترجع إلى أرضك فإنها أرض سوء فانطلق حتى. Sonra yine yeryüzünün en bilginini sordu. Ona alim bir kişinin yolunu gösterdiler. Adam alimin yanına gelerek 100 kişiyi öldürdüğünü, bunun tevbesi olup olmadığını sordu. Alim evet dedi. Tevbe ile kul arasına kim girebilir? Sen falan yere git. Orada Allahu Teala kullukta bulunan insanlar vardır. Sen de onlarla birlikte Allah'a ibadet et. Kendi memleketine dönme. Çünkü orası kötülerin yeridir. Orada kötü insanlar çoktur dedi. Adam anlatılan yere doğru yola çıktı. Hatta اِذَا نَصَفَ الطَّرِيقَ أَتَاهُ الْمَوْتُ فَاخْتَصَمَتْ فِيهِ مَلَائِكَةُ الرَّحْمَةِ وَمَلَائِكَةُ الْعَذَابِ. Adam anlatılan yere doğru gitmek üzere yola koyuldu. Tam yolu yarılamıştı ki ölüm yakasına yapıştı, öldü, vefat etti. Rahmet melekleri ile azap melekleri adam hakkında münakaşaya tutuştular. Yani rahmet melekleri diyor ki biz götüreceğiz, azap melekleri diyorlar ki biz götüreceğiz.
Onun üzerine فَقَالَتْ مَلَائِكَةُ الرَّحْمَةِ جَاءَ تَائِبًا مُقْبِلًا بِقَلْبِهِ إِلَى اللّٰهِ تَعَالَى وَقَالَتْ مَلَائِكَةُ الْعَذَابِ إِنَّهُ لَمْ يَعْمَلْ خَيْرًا قَطُّ فَأَتَاهُمْ مَلَكٌ فِي صُورَةِ آدَمِيٍّ فَجَعَلُوهُ بَيْنَهُمْ أي يعني حكما فقال قيسوا ما بين الأرضين فإلى أيهما كان أدنى فهو له فقاسوه فوجدوه أدنى إلى الأرض التي أراد فقبضته ملائكة الرحمة. رواه البخاري. Rahmet melekleri dedi ki, adam tövbe edip kalbinden Allah'a yönelerek geliyordu. Azap melekleri ise şöyle dedi: Bu adam bugüne kadar hayırlı bir amel yapmamıştır. Derken insan suretinde bir melek çıka geldi. Her iki grup melek onu hakem tayin ettiler. Adam hakem melek yani şöyle dedi: Geldiği yer ile gitmek istediği yerin arasını ölçün. Hangi taraf daha yakın, yolu yakın ise ona göre muamele yapın. Melekler ölçtüler. Gitmek istediği yerin daha yakın olduğunu görünce adamı rahmet melekleri aldılar. Hadisi Buhari, Müslim rivayet ediyor. Bu lafız Buhari'ye ait. Ve fi rivayetin fi sahih fekâne ilel qariyeti salihati akraba bişibrin fecu'ila min ehliha ve fi rivayetin fi sahihi فأوحى الله تعالى إلى هذه أن تباعدي وإلى هذه أن تقربي وقال قيسوا ما بينهما فوجدوه إلى هذه أقرب بشبر فغفر له وفي رواية فنأى بصدره نحوها رواه البخاري ومسلم. Diğer rivayette yine sahihte geliyor. Adam diyor salih olan yere doğru bir adım yaklaşmıştı, bir karış oraya yakın oldu. Ondan dolayı onun ehlinden sayıldı. Yine sahih bir rivayette Allahu Teala yere emretti. Dedi ki ey kötü olan yer sen uzaklaş, ey iyi olan yer sen de yaklaş dedi. Ve yeryüzü ona yaklaştı ve ondan dolayı rahmet melekleri alıp götürdüler. Hatta dedi ki ikisi arasını ölçün ve orayı bir karış daha yakın gördüler ve Allahu Teala bağışladı ve o şekilde o tarafa gitti. Yine o kimsenin göğsü o tarafa meyilli olarak, diğer rivayette göğsü o tarafa yani iyi olan tarafa meyilli olarak oldu ve ondan dolayı hesap ettiler, baktılar ki o tarafa daha yakın ve o şekilde götürdüler. Yine Buhari ve Müslim'de geçen farklı lafızlar bu.
Hadis-i şeriften anladığımız tevbe kapısının açık olduğu, tevbe eden kimsenin hataları veya günahları ne kadar çok olursa olsun tevbesi kabul edilecek. İlmiyle amel eden alimin ilmi cahilin çokça yaptığı ibadetten daha üstündür. Çünkü cahil olan abid iyilik yapayım derken kötülük yapar da hem kendisini hem de başkasını helak eder. İlmiyle amel eden alim ise hem kendisi faydalanır hem de faydası başkalarına dokunur. İyi kimselerle beraber olmak için gayret sarf edilmelidir. Kişi günahlara bulaşmasına, haramlara düşmesine sebep olacak her türlü yerlerden, kişilerden ve işlerden uzak kalmalıdır. Daha önceki milletlerde cereyan etmiş, dinimize ters düşmeyen konuların anlatılmasında bir sakınca yoktur. Melekler insan suretine girebilir. Günahkarın günahı ne kadar çok olursa olsun Allah'ın rahmetinden ümidini kesmemelidir. Bilmeyen bir kimse sorularını halledebilmesi için Kur'an-ı Kerim'i ve sahih sünneti bilen bir alime sormalıdır. Abid olan kimse bilmediği konularda fetva vermemelidir. Bakın o abid adam ibadet ediyordu ama ilim ehli olmadığı için canıyla ödedi. Yani herkes senin gibi eyvallah çekmeyebilir. Bir adam kalkıp silahı çekip başına vurabilir. Alim bir kimse insanları ümitsizliğe düşürmez, onların elinden tutup tövbe etmelerini sağlar. Tövbe etmek isteyen kimse günahlara teşvik eden kimselerden ve günahların işlendiği yerlerden uzaklaşmalıdır. Günahlardan tövbe eden kimse iyi olan kimselere dost olmalıdır. Onları dost edinmelidir. Günahkar olan kimse ne kadar yaparsa yapsın onu küçümsememek gerekir. Çünkü insan bu dünyada Müslüman olarak mı, kafir olarak mı ayrılacağını bilemez. Kişi günahların çokça işlendiği yerden hicret edip iyi kimselerin yaşadığı beldede ikamet etmeli. Allah'ın rızası, Allah'ın arzı geniştir. İyilerin ruhunu melekler, rahmet melekleri, kötülerin ruhunu da azap melekleri kabzeder. Bu hadisten bunu da öğrendik. Allah kişinin niyetine göre cezalandırır ya da mükafatlandırır. Rabbim mükafatlandırdığı kullarından kılsın bizleri de amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.